Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Abdest alırken niyet etmek farz mıdır? Abdest alırken niyet etmek Hanefi mezhebine göre sünnet, diğer üç mezhebe göre farzdır. Hanefiler abdest ayeti olarak bilinen Maide suresi 6. ayette emredilen fiiller arasında niyetin bulunmayışını delil olarak alırlar. Öte yandan abdest gibi namazın şartlarından olan necasetten taharet ile setr-i avrette niyetin zorunlu olmayışı ve abdestin bazı ibadetlere bir vesile olup kendi başına müstakil bir ibadet sayılmayışı da Hanefilere göre abdestte niyetin farz olmadığını gösterir. Diğer mezhepler ise Cenab-ı Hakk'ın Estaizu billah وَمَا اُمِرُوا اِلَّا لِيَعْبُدُوا اللّٰهَ مُخْلِص۪ينَ لَهُ الدّ۪ينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ وَذَٰلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ. Halbuki onlara ancak dini Allah'a has kılarak, hakka yönelen kimseler olarak O'na kulluk etmeleri, namazı kılmaları ve zekatı vermeleri emredilmişti. Ayeti ile Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bütün ameller niyetlere bağlıdır hadisi şerifinden hareketle her ibadette olduğu gibi abdestte de niyet etmenin farz olduğunu söylemişlerdir. Yine tekraren söyleyelim, Hanefi mezhebine göre niyet etmek abdestin sünnetindendir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.